Herkese merhaba arkadaşlar, Fenerbahçe Aşığı kanalına hoş geldiniz. Yeni bir transfer gündemi videosuyla karşınızdayım. Ee, bugün sizlerle transferleri konuşacağız. İlk olarak Nani'den başlayalım. Nani olmayacak. Nani için Fenerbahçe'nin hiçbir girişimi yok. Ee, zaten alınmak istese de fiyat e, on milyon eurodur. on milyon eurodan başlayacaktır en az. Valencia kulübü satmak istiyor. Ama Fenerbahçe'nin hiçbir girişimi yok. Nani gelmek istese bile Fenerbahçe'nin alacağını düşünmüyorum. Andre Castro'ya gelelim arkadaşlar. Andre Castro olabilir. E, gerçekleşebilir bu transfer. E, belli değil daha ama e, kesin bir şey yok. Robben konusuna gelelim arkadaşlar. Robben, e, Robben için Fenerbahçe'nin hiçbir girişimi yok. Hmm, bu sezonun yarısında bitiyor galiba sözleşmesi. Robben'in altı ay bir sözleşmesi kaldı galiba. Sözleşmesi bitince bir, bir, bir belli bir teklif olabilir. Ama şimdilik hiçbir temas yok. Fenerbahçe e, Robben'i e, teklif yapmış durumda değil. Mesut Özil konusuna gelen arkadaşlar, Mesut Özil e, sosyal medyada çok konuşuluyor. Mesut Özil e, on numaramız olur mu, gelir mi? Bence gelmeyecek. Ama e, bir dahaki sezon belki gelebilir. Fenerbahçe forması giymeyi istiyor Mesut Özil e, kariyerinin son yıllarında. Faydalı bir oyuncu, çok iyi bir oyuncu, sevdiğim bir oyuncu. Gelirse güzel olur ama bence gelmeyecek. Bence on numara transferimiz zaten Ben Arfa olacak arkadaşlar. Nasri konuşuyorlar. Nasri Çin yolcusu. Çin'e gidecek büyük ihtimalle arkadaşlar. Çin'e. Hatta e, hangi takımdı lan? Şu an bir sürü takım var. Çin takımı işte, aklıma getirmedim ismini. Moutinho gelelim. Moutinho Ben Arfa'dan sonraki önceliğimiz. Yani Ben Arfa transferi olmazsa Moutinho'yu deneyeceğiz. Moutinho tam on numara değil. sekiz numara gibi oynuyor. Barcelona gibi oynayabiliriz arkadaşlar. Yani iki sekiz yan yana. E, geride de bir tane defans orta saha Barcelona gibi Barcelona, Busquets, Iniesta, Rakitic. Fenerbahçe'de öyle bir şey oynayabilir. Ben ama önceliğimiz Ben Arfa arkadaşlar. Ben Arfa transferi olursa Moutinho'ya yönelebiliriz. Lens konusuna gelen arkadaşlar, ben e, önceki videolarda da belirttim. Lens Fenerbahçe'de olacak dedim. Ben sözümün arkasındayım. Lens'in alınacağını düşünüyorum. Aziz Yıldırım Beşiktaş'a vermez. Yani Fenerbahçe'ye gelmiyorsa Beşiktaş'a da gidemez Lens bence. Sol bek konusunda henüz, henüz net bir şey yok. Ee, Klich konuşuluyor. Sobol konuşuluyor. Ee, en son Klich ismi bir tık daha öndeydi ama hala sol bek konusunda net bir isim yok. Ee, İsmail Köybaşı giderse bir transfer olacaktır. Ama henüz net bir şey yok. Emre Mor konusuna gelelim arkadaşlar. Emre Mor bence olmayacak. Ee, mü, neydi Emre Mor'un menajerinin ismini hatırlamıyorum şimdi. Emre Mor'un menajeri Türkiye'ye geliyorum dedi. Ama Emre Mor tatil için Türkiye'ye geliyor. Yani Emre Mor'la menajeri tatil için Antalya'ya geliyorlar galiba. O yüzden öyle bir şey attı. Emre Mor Fenerbahçe olmayacak büyük ihtimalle arkadaşlar.
Sonra Carlos Bacca ismi konuşuluyor. Bu konu hakkında hiçbir fikrim yok ama ben bu transferin olacağını düşünmüyorum. Şimdilik olmayacağını düşünüyorum. Yani Emenike ya da Fernando'dan biri gitmediği sürece bir forvet transferinin ol-, olacağını düşünmüyorum. Aykut Kocaman e, kampta Emenike ve Fernandao, Van Persie üçünü de dinleyecek. Yani Van Persie büyük ihtimal takımda kalacak. Te-, e, aşırı bir teklif, yedi milyon euronun üstünde bir teklif gelmediği sürece, yedi milyon euro gibi bir teklif gelmediği sürece takımda kalacak. Fernandao iyi bir teklif gelmesi durumunda, Emenike iyi bir teklif gelmesi durumunda Aykut Kocaman da onay verirse gidecekler. Ee, sonra transferde Lucas Perez, arkadaşlar Lucas Perez'in önceliği İspanya. İspanya'dan kulüplerle görüşüyor. Valens, Valens, Val, yo, Villarreal miydi? Görüşüyorlar. Ee, olmazsa Fenerbahçe imza atabilir ama önceliği İspanya, İspanya gidecek büyük ihtimal, Fenerbahçe olmayacak. Kaleci konusunda net bir şey yok. Kameni konuşuluyor. Kameni bir tık daha önde Ospina'nın, e, Ospina'ya göre. E, Kameni olabilir ama bence Ospina olmayacak. Kaç videodur söyledim. Ospina geldi, Ospina geldi dediler. Ospina gelmeyecek dedim. Gördüğünüz gibi yani medyada görürsünüz Ospina yani gelmeyecek bence. Benim dediğim çıkacak. Kaleci belki Kameni gelebilir. Ama birinci kaleci gene Volkan Demirel olacaktır arkadaşlar. Görürsünüz sezon başladı. Hazırlık maçlarımız da bu ara belli oldu. Monaco, Athletic Bilbao, Sporting Lisbon gibi iyi takımlarla oynuyoruz. Çok güzel bir hazırlık maçlarımız olacak. Sonra gideceklere gelelim arkadaşlar. Gideceklerde de Emenike, Fernandao'yu söyledim. Van Persie, bunların iyi bir teklif gelmesi durumunda satılacaklar. Skrtel bence gitmeyecek. Aatıf Şey teklif gelmesi durumunda he, satılacak. Neustader iyi bir teklif gelmesi durumunda satılacak. E, Kjaer on yedi buçuk milyon euro, on yedi milyon euro gibi bir rakam verirlerse ya da on milyon euro artı e, iyi bir oyuncu teklif ederlerse gidebilir. İsmail Köybaşı net değil. E, isteyen Trabzon kulüp ismi, e, şey Trabzonspor istiyor galiba. Giderse bir sol bek alınacaktır. Volkan Şen arkadaşlar iyi bir teklif gelmesi durumunda e, satılacak. İngiltere'ye gidebilir veya Amerika'ya da gidebilir. Ozan Tufan arkadaşlar yedi on milyon euro arası bir teklif gelmesi durumunda satılacak. E, artı bir de son, bir sonraki satıştan pay da e, olabilir bu transfer gerçekleşirse. İspanyol kulüpleri peşinde e, Ozan Tufan'ın. Kiralık da gidebilir arkadaşlar. Henüz net bir şey yok. E, Salih ve Ozan'ı e, Aykut Kocaman deneyecektir. Bence e, Ozan kiralanırsa Salih takımda kalır diye düşünüyorum ben. Ya da ikisi de kiralanabilir, belli olmaz. E, Aykut Kocaman'ın raporuna göre artık kampta her şey netleşecek. Bu kadar arkadaşlar bu videoda. Ee, diyecek bir şey de kalmadı. Bu arada Stoch da gidebilir. Ee, bu videoda bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Bir gün girsek biz mezara, gözümüz kalmaz arkada. Evladıma miras bu sevda. Efsane yüz yaşında. Taraftarıyla Kanıyla. Dünya döndükçe sürecek, kalpleri hep titretecek, dillerden hiç düşmeyecek Fenerbahçe.